Herkese merhabayım. Arkadaşlar, susam helva yapacağım. Bazen lafı geçer. Şekercilik yaptım, kuruyemişçilik yaptım diye. Bizim Edirne'de Arnavut kuruyemişçiler vardır. Bunu onlar yapar. Ben de kenardan biraz Arnavut olduğum için. İki malzemeyle yaparsınız. Şeker ve susam. Önce bir bardak şeker, bu 200 gramlık su bardağı. 250 gramlık su bardağından da bir bardak susam aldım. Ya susamı özellikle fazla aldım. Yediği kadar. Şöyle bir pişirme kağıdı. İçini yağlayacağım hemen. Normalde tezgahın üstünde yaparız. Fakat kağıtla daha rahat oluyor. Şöyle bir tarafını yağladığınızda öbür tarafını da üstüne yatırıp şöyle çektiniz mi kağıdın tamamı yağlanmış olur. Hafifçe yağladık. Bundaki amaç yapışmayı önlemek. İyice yaydırayım ki daha çabuk karamelize olsun. Şekeri iyice karamelize edeceğiz. Tamamen karamelize olmalı. Yoksa soğuduğunda tekrar kristal olur. Buna dikkat ediniz. Şekerin rengi hala bulanık. Bu da tam karamelize olmadığını gösteriyor. İyice kristaller yok olana kadar devam edeceğiz bu işleme. Şimdi ikisini birer bardak gösterdim ama bunun ölçüsü şeydir. Şekeri koyarsınız, yediği kadar susam. Evet, bu tamamdır. Yavaş yavaş yanmaya da başladı. Şimdi susamı içine dökeceğim, karıştıracağım. Susam soğuk olduğu için değdiği yerleri sertleştirir. Altı yanıyor. Ateş yanıyor hala. Bu arada buna elinizi elinizi değdirmeyin. Aman. Çok sıcaktır çünkü.
İkisini birbirine iyice karıştırın. Tamamen karıştığından emin olun. Eğer susamın yetmediğini düşünüyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi ateşi söndürdüm. Şurayı açıyorum. Şu katın şöyle ortasına dökeceğim. Bunlarla işimiz kalmadı. Bunu böyle üstünden kapatıyorum. Sonra da merdane ile yavaş yavaş yaydıracağım. İstediğim kalınlığa gelene kadar yaydıracağım. Elinizle yapmayın. Mutlaka şişeyle de olur mesela. Hani büyük şişeler var ya. Ama elinizle yapmayın. Eğer kağıt kullanmıyorsanız hem yaptığınız masayı, tahta masa olur, mermer olur, hem de merdaneyi mutlaka çok iyi yağlamalısınız. Şöyle bir kalınlığını da kontrol edelim. Evet, budur. Şimdi bunu makasla keseceğiz. Yani satır da olur ama ben kesinlikle makas tavsiye ediyorum. Şöyle şuradan, henüz daha çok sıcak. Elimi dokundurmadan o şekercilerin vitrinlerinde gördüğünüz susam helva. Henüz çok yumuşak. Hemen yapışıyor. Birbirine yapışıyor. Şöyle yapıyoruz. Dik koyarsanız Şunu özellikle tutuyorum. Yan yatırırsanız hemen yapışır. Birbirine yapışır. O yüzden henüz çok yumuşak ve çok sıcak. Şunu da ikiye bölelim. Tamam. Şunu bakın devrildiği anda hemen birbirine yapışmaya çalışıyor. Şöyle. Şunu ve şunu da böyle yassı bırakacağım. Soğusunlar. Soğumazsa çıtır çıtır olmaz ve böyle sıcakken zevkli olmuyor. Çıtır çıtır olmalı. Biraz bekleyeceğim bir 5-10 dakika soğumalarını, ondan sonra tadına bakacağız. Şöyle bakın çıt diye kırılıyor. Yerken göremeyeceksiniz ama benim çok sevdiğim bir şeydir. İçine karamel giriyorsa zaten karamelli başka tarifler de vermiştim. Puding gibi mesela. Çok güzel olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.